Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Bizlerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekiliş heyecanında sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemizde ekranlarınızda da gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Özgür Sönmez, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamamlandı. Çekilişe başlayabiliriz.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında, çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında sizler için şanslı numaraları şeffaf bir şekilde el değmeden iki makinemiz birlikte belirleyecek. 90 adet topumuz bu makinemizde var. 6 artı joker. 7 şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da 90 adet topumuz bu makinemizde var. Bir süperstar numarasını da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Şu anda ekranlarınızda da görüyorsunuz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu makinemizin sizler için belirleyeceği şanslı numaralarda, tüm kategorilerde bir de süperstar numarasını bilirseniz ikramiyenizi katlama şansı yakalayacaksınız. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında sadece süperstar numarasını bilirseniz de ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Sıra geldi bu büyük heyecanda büyük ikramiyeyi sizlerle paylaşmaya. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye 109 milyon 937 bin 332 TL. Saatler 21.33. Bakalım bu büyük heyecanda bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 90 adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. Makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara 14. Makinemizin sizler için belirlediği ikinci şanslı numara 5. Sırada üçüncü şanslı numara var. Saatler 21.34. Şans merkezimizde canlı yayındayız. Çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı artıyor. Makinemiz bir kez daha toplarını karıştırıyor. Ve sizler için belirlediği üçüncü şanslı numara 71. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. 12 makinemiz tarafından sizler için belirlenen dördüncü şanslı numara oluyor bu büyük heyecanda. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. 13 makinemiz tarafından belirlenen 5. şanslı numara. 6. şanslı numara için makinemiz bir kez daha toplarını karıştırıyor. 32 makinemiz tarafından belirlenen 6. şanslı numara. Sırada joker numara heyecanı var. Joker numara aynı zamanda bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara olacak.
Bu büyük heyecanda makinemizin sizler için belirlediği joker numara bu akşam 79 oluyor efendim. Evet, çılgın sayısal loto çekilişi heyecanında şimdi yeni heyecan diğer makinemizde devam edecek. Diğer makinemizde de ekranlarınızda göreceksiniz. Tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Saatler 21.36. Bu büyük heyecanda Süperstar numarasında sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bir kez daha tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Bu makinemizde şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki 90 adet topu kürenin içerisine aldı. Ve Süperstar numarası için canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden toplarını karıştırmaya başladı. Çılgın sayısal loto çekilişinde makinemizin sizler için belirlediği Süperstar numarası 24. Evet, canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanda şanslı numaralar sizler için iki makinemiz tarafından belirlendi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlerle bir kez daha paylaşalım. 5, 12, 13, 14, 32, 71, Joker numara 79, Süperstar numarası da 24. Evet, belirlenen şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye 109.937.332 TL. Bir kez daha sizlerle paylaşalım. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde bu büyük heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler 21.30'u gösterdiğinde Süper Loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz. Tekrar görüşünceye dek kendinize iyi bakınız. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.